Emekliyi bayram ettirecek haber. Son kulis bilgisi seyyanen zam miktarı sızdı. Emeklileri bayram ettirecek haber Ankara kulislerinden sızdı. S G K Başuzmanı İsa Karakaş, emekliye yapılacak seyyanen zam miktarını açıkladı. Milyonlarca memur ve emekli, Temmuz ayında maaşlarına yapılacak zam oranını merakla bekliyor. Memur ve emekliler, yılda iki kez enflasyon farkıyla orantılı şekilde maaşlarına zam alıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre, TÜFE Nisan ayında yüzde üç nokta on sekiz artarken yıllık bazda ise yüzde altmış dokuz nokta seksene yükseldi. Kapıdaki tehlike, sıfır zam. S G K ve Bağkur emeklileri ile memur ve memur emeklisi Ocak ayı için yüzde altı nokta yetmiş, Şubat ayı için yüzde dört nokta elli üç, Mart ayı için üç nokta on altı ve Nisan ayı için üç nokta on sekiz enflasyon farkını şimdiden kenara koydu. Böylece dört aylık enflasyon farkı yüzde on sekiz nokta yetmiş iki olarak tespit edilmiş oldu. altı aylık enflasyon farkının belli olması için TÜİK'in Mayıs ve Haziran ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklaması bekleniyor. Ancak kök maaşı on bin T L'nin altında olan işçi ve Bağkur emeklilerini bekleyen bir tehlike var, sıfır zam veya düşük zam ihtimali. En düşük emekli maaşına seyyanen zam yapılır mı? En düşük emekli maaşına seyyanen zam yapılır mı? Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, aldığı kulis bilgilerini anlattı. Hükümet çevresinden düşük maaş alan emeklilere seyyanen zam yapılması yönünde baskı olduğunu ifade eden Karakaş, aldığı kulis bilgilerine göre hükümetin üç bin T L ile dört bin T L arasında seyyanen zam vermeyi planladığını belirtti. Ancak İsa Karakaş'a göre ekonomi yönetimi enflasyonu düşürme gerekçesiyle seyyanen zamma karşı olduğu fikrinde. Asgari ücrete ara zam gelecek mi? Asgari ücretin enflasyona karşı eriyen alım gücünü korumak ve sosyal adaleti sağlamak için Temmuz ayında mutlaka güncellenmesi gerektiğini vurgulayan Karakaş, asgari ücretin istenildiği zaman artırılabileceğini belirtti. Karakaş, bunun önünde yasal bir engel olmadığını belirtip, iki binli yılın başlarında asgari ücretin bir yılda dört kez, sonrasında ise üç kez arttırıldığını hatırlattı. Sözlerine devam eden Karakaş, iki bin on altı yılına kadar hem Ocak, hem Temmuz olmak üzere iki kez arttırmışız. Enflasyon düştükten sonra bir kez bir kez belirlemeye başlamışız. iki bin yirmi iki yılına geldiğimiz zaman yüksek enflasyonla birlikte tekrar iki defa artırmak zorunda kaldık, şeklinde konuştu. Asgari ücretli de büyük gelir farkı. S G K Başuzmanı Karakaş, asgari ücrete zam ara zam olmaması durumunda çalışanların altı aylık enflasyon farkı nedeniyle yüzde yirmi beş oranında bir gelir kaybına yaşayacağını da vurguladı. İsa Karakaş, asgari ücretli çalışanların gelir kaybı yaşamaması için en az yüzde yirmi beş zam yapılması gerektiğine de dikkat çekti.